Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere 3 tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu siteler eski ama az bilindik siteler olacak. Sitelerin ikisi yatırım şartsız, bir tanesi ise 100 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 100 TL deneme bonusu veriyor. Ekranda görmüş olduğunuz 200 TL'de yatırım şartsız çekebileceğiniz miktarı temsil ediyor. Deneme bonusuyla 2000 TL yapmanız lazım. 2000 TL yaparken dilediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. 2000 TL yapmanız durumunda da 200 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bu site deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Aslında kuralların arasında sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz de lazım yazmışlar. Ancak canlı yardımdan istediğinizde sosyal medya ile alakalı hiçbir şey sormayıp direkt olarak deneme bonusunu veriyorlar. Sitenin adının çok fazla benzediği farklı sitelerde var dostlarım. Bu en az bilineni. Sitenin adı Paşa Casino. Güncel giriş adresi de 470. Sadece siteyi aratırken Ş ile değil de S ile aratmanız lazım. Aynı ismini söylediğim anda ekranın ortasına yazdığım gibi aratmanız lazım yani. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz sadece slot oyunlarında geçerli, 100 TL deneme bonusu veriyor. Slot alanı dışında kullanmanız halinde de kazancınızı siliyorlarmış. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden slot deneme bonusu adı altından talep edebilirsiniz. Deneme bonusuyla 1000 TL bakiye yapmanız lazım. Ardından canlı yardıma bağlanıp 300 TL'ye sabitletiyorsunuz. Daha sonra 100 TL yatırım yapıp direkt olarak 400 TL'yi çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı Rudi Casino. Güncel giriş adresi de 203. Hadi seriden üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü site en çok beğeneceğinizi düşündüğüm site. Bu sitemizde 250 TL deneme bonusu veriyor. 250 TL'yi spor ya da kazino alanında kullanabiliyorsunuz. Sadece bir tanesini seçip çekim yapana kadar aynı alanda devam etmeniz gerekiyor. Spor alanını seçerseniz spor alanında bonus miktarı kadar minimum 1.30 orandan oynamanız lazım. Eğer kombine kupon yapacaksanız tüm seçimlerin 1.30 ve üzeri olması gerekiyor. Eğer slot alanında kullanacaksanız da EGT dijital dışındaki tüm slot sağlayıcılarında geçerli. Slot alanında da bonus miktarı kadar çevrim yapmanız lazım. Yani bir katı çevrim yapmanız yeterli. Çevrimi tamamladıktan sonra spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla 1500 TL bakiye yaparsanız 250 TL, 3000 TL bakiye yaparsanız da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl talep edeceksiniz onu da göstermek istiyorum. Ana sayfada sol üstte bonus talep menüsü var dostlarım. Ona tıklıyorsunuz, oradan talep ediyorsunuz. Sitenin adı Betboy. Güncel giriş adresi de 467. Bugünlük bu kadar dostlarım. Beğenilerinize ihtiyacım var. Yeni siteler bulmak için çok fazla çalışmam lazım. Lütfen beni motive etmek için beğeni atar mısınız? Beğeni atan herkese teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.